Hazırız.
Önce 5'te 0 almıştı Fenerbahçe.
Başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah 3 puan alacağız arkadaşlar.
Galatasaray bugün Ajax karşısında puanını 9 yapmak için sahada.
Basa basa bütün Türklerin intikamını Ajax'tan alacağız. Ajax var karşımızda. Onların oyuncusu çok iddialı konuşmuştu. Galatasaray'da pek önemli bir oyuncu yok diyor.
Maça biz başlayacağız.
Bakalım bugün inşallah. Allah'ım sen büyüksün.
Benoit Bastia
Güzel bir galibiyet alalım bunlara karşı, eze eze kendi sahalarında deplasmanı yaşatalım.
karşılaşmanın hakemi.
İnşallah 3 puan alalım diyelim arkadaşlar. Sizden tek bir ricam var.
Lemina topun başında.
Kanalımıza destek için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Maç başlıyor.
Bir beğeni atarsan çok sevinirim.
Başarılar Galatasaray.
2 saniyeni almaz.
Uğurcan uzun mesafeli Osimhen'e.
Allah'ım sen büyüksün.
Osimhen'in baskısı var.
Haydi Osimhen.
Top pası.
Ah ulan be. Her şey istediğimiz gibi. Şalay oynuyor. Barış olması gerektiği yerde arkadaşlar.
Faul.
Barış'ımız yedeklerde, Singo var. Yanında Sanchez'imiz var. Çok mutluyuz, çok.
166. Maçı Galatasaray başında teknik direktör olarak bu sezon 14 resmi maç, 11 galibiyet, 2 beraberlik, 1 yenilgi.
Şalay'dan bol bol orta bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel baskı bekliyorum Şalay'dan. Ait olduğu yerde. Bu maçta bir de İlkay olsaydı çok güzel olacaktı be.
Torreira,
İlkay çok iyi arkadaşlar.
Abdülkerim, Sara savunma arkasına koşmuştu.
Bu takıma eğer bu maçı yenersek en kötü bir puan almamız gerekiyor bu maçtan arkadaşlar.
Singo,
Alırsak ikinci yarı için Lookman, bir de Augusta mı ne öyle bir oyuncu var Napoli'de, o da çok iyiymiş.
Lemina yanına geldi. Davinson Sanchez, Şalay, Jakobs, Roland Şalay, Abdülkerim,
Hani şöyle söyleyeyim. Yani Torreira'nın bilmem kaç gömlek üstü Dinamo'ymuş, yani öyle söyleyeyim. İnşallah o ikisi gelecek, Galatasaray'ı tutamazsın. Zaten ligi bitirir.
Sanchez,
Rakibi olmaz.
Torre, Sane,
İstiyoruz bunları. Bizim için önemli olan Şampiyonlar Ligi.
Egots, Reger, Gay,
Oo, çok hızlı çıkıyorlar. Hızlı geldiler.
Mika Götze, Torreira yerde, Benoit Bastia serbest vuruşu işaret ediyor.
Hata yapmayın. Burası bizim yerimiz. Oğlum çok kötü basmış. Kartlık lan. Sarı kart lan o pozisyon. Ayağına basıyor. Vereceksin kartı. Kartı gördün mü lan? Hakem cebiyle oynadı.
Uğurcan,
Aa. Kart görmedi. Avrupa'da tek yüreğiz arkadaşlar. Avrupa bizim yerimiz.
Pascal uzun mesafeli gönderdi.
Avrupa'da birbirimizi desteklemek zorundayız.
Singo, Sane, Sane,
Haydi Leroy Sané.
Singo,
Kendimi göstereceğim dedi.
Abdülkerim,
Çok sağlam bir tane sol stoper gerekiyor bizim takıma ya arkadaşlar.
pas Abdülkerim'den Sanchez,
Oradaki boşluğu hani belli oluyor.
Singo,
Abdülkerim de çok iyi ama çok yavaş.
Torreira.
Hem biz Trabzon maçını da alırdık arkadaşlar.
Dakikada ve 7. dakikadayız.
Lemina'nın orta sahada olmayışını çok ama çok hani şeyini, dezavantajını yaşadık arkadaşlar o maçta.
0-0'lık eşitlik. Lemina.
Çünkü Dinamo yoktu, basmıyor, ısırmıyor orta sahamız. Ondan dolayı Trabzon orta sahada rahat hareket ediyordu.
Abdülkerim.
İlkay'ın olmayışı, ileride top tutmayışımız yani bize bir puanı getirdi anca. Diğer türlü eğer İlkay olsaydı, Lemina orta sahada olsa, Davinson olsa biz Trabzon'dan da çok güzel bir galibiyet alırdık diye düşünüyorum.
Singo. Singo gitti. Singo orta. Gos. Taç.
Burada çok kötü basmıştı da
Benoit Bastien sarı kartını böyle çıkardı.
sarı kartı görmüş.
4. dakikada.
Torreira alıyor. Tamam, şimdi gösterdi kartı. Hani şimdi gösterdi.
Taç atışını kullanacağız.
Hani şeyde sarı kart aldığını gösterdi.
Jakobs. Dışarıda.
Bu arada Liverpool yattı diyenlere gelsin.
Yardımcı bayrağını kaldırıyor. Taç.
Liverpool Real Madrid'e yendi. Alın size kapak olsun. Gerçekten son 4 maçta Liverpool sadece Galatasaray'a yenildi.
İşte pozisyon. Burada yardımcı bayrağını kaldırdı. Taç atışını Ajax Wijndal'la kullanacak.
Şampiyonlar Ligi'nde başka da yenen yok. Real Madrid'i bile yendiler adamlar ya. Çok fena oynadılar.
Wijndal.
O maçta iyi oynadık ama.
Sanchez. Abdülkerim. Uğurcan. Reger baskıya geldi Uğurcan.
Uğurcan top kontrolü çok düşük.
Sane. Bayrak
Çok Uğurcan'la oynamayın ya.
Sanchez. Verdi.
Orta sahada Lemina var.
Ama faul beklentimiz vardı.
Basar, ısırır.
Taç atışı kullanacağız.
Dikkat edin.
Sara topu istedi. Sara baskı, Osimhen geldi.
Hadi be.
Pas ver. Osimhen pas ver. Taç alanından sonunda kaldı.
Kalecisi 42 yaşında. Bas.
Şimdi Jakobs.
42 yaşında ama tecrübeli bir kaleci var.
Weghorst'a faul.
Abdülkerim ayı gibi saldırıyor. Ayı gibi. Ayı gibi saldırıyor. Sakin.
Singo. Şimdi pas Lemina.
Singo da izleniyor bak.
Solda Jakobs topu istedi, aldı.
Singo.
Sara tek toplar. Jakobs Jakobs gitti.
Hadi be. Hadi be.
Jakobs içeri baktı. Jakobs kontrol. Osimhen.
Hadi be. Vur be. Vur be. Vur be.
Osimhen pas verdi.
Osimhen çok güzel kontrol etti burada ama kaleci çıkardı.
Devam edecek. Jakobs yine Torreira mükemmel bir pozisyondu.
Dedim mi ama çok büyük bir yetenek var kalede 42 yaşında.
Torreira, Sara, Gabriel Sara, Sane, Sara yeniden dokundu.
Sara vur lan.
Sane, baskı, Singo, Sanchez.
İşte bu. Neler oluyor be? Bütün takım iyi oynar mı?
Yavaş yavaş.
Bir maçta. Hepsi de Ajax'a karşı.
Torreira,
Allah'ım. Bu maçta mahcup olmayalım.
Singo,
Yenelim.
Sanchez,
Bu güzel takımın hakkını verelim bugün be.
Abdülkerim,
Bir de gol olsaydı. Ah ulana.
Sanchez. Tası, Osimhen kontrol.
Vur lan vur.
Osimhen bir de çıktı.
Vur lan Osimhen.
Osimhen çizgiye. Osimhen Gay karşısında. Osimhen Gay döndü. Jakobs içeri baktı. Yerden Sara'ya gelmedi Mateo.
Ah ulan be. Ah ulan be. Çok güzel basıyoruz.
Baskı Galatasaray'da.
Nefeslerini kestik be. Ajax'ı boğduk boğduk.
Okan Buruk, Okan Burukluğunu göster. Bu maç fark atalım be.
Jakobs, Şalay, Ajax'lar.
Ajax sen neyin faulünü bekliyorsun oğlum? Hakem düdük çalmadı. Bir de duruyor.
Lemina pas, Şalay'ın koşu yoluna. Osimhen kafa!
Hadi be Osimhen be! Ah ulan ya.
Victor Osimhen Sane!
Ah ulan ya Osimhen neler yapıyorsun bugün? Kaleler tutuyor, kaleler. Bütün toplar kaleye.
Sara Sara, Osimhen böyle yükseliyor.
Çok güzel yükseldi, kafayı vurdu. Tam ulan köşeye nasıl uçtun be?
Kafa vuruşu
Kaleci Allah cezanı vermesin, başımıza bela olacaksın ha.
direkt dibinde izin vermedi. Yine Gabriel Sara.
42 yaşındasın be. Hiç mi belin tutulmaz, elin tutulmaz?
Gabriel Sara orta yaptı kale sahasına.
Hadi lan hadi.
Kafasından geldi. Sane!
Oy Sane!
Top dönüyor Gay.
Neler oluyor? Oğlum dakika 20 ya.
Yaptı. Jakobs, Sara uzak bölge arenada. Sol kanada isabetsiz.
Tutsana lan! Tut! Basın lan basın aslanlarım be.
Pas ver.
İhtiyar mihtiyar ama ne kurtarışlar yapıyor ah ulan ah.
Singo. Sanchez. Geldi mücadele. Sane hızını kullanıyor.
Hadi be Sane.
Dribbling Sane'den. Sayı orta. Sara top dışarıda.
Hadi be hadi be hadi be hadi be, yapalım şunu be bugün.
Bak istiyor yeniden. Özel bir motivasyonla buraya geldi.
3 gün sonra Almanya milli takımın kadrosu açıklanacak.
Sane 3 kişinin arasından çıktı.
Sane ben de orada oynamak istiyorum diyor.
Regeer bitirdi onu orta sahada.
Onun için kendimi göstereceğim diyor. Şampiyonlar Ligi'nde önemli takımlara karşı rekabet ediyoruz.
Açıkçası Leroy Sané.
Galibiyetlerimiz var diyor. Ben de oynamak istiyorum diyor.
Weghorst.
İnşallah Sane bugün senin günün olur.
Regeer.
Güzel goller de atarsın.
Torreira.
O takımda sen de olursun.
Uğurcan.
Ah ulan be. Sane atarsa ekstradan sevinirim.
Sanchez.
İki Osimhen'in pozisyonu da çok net ha.
Rivas. Mokio.
Çok net kurtarışlar yaptı. Hani kalecinin yapamayacağı kurtarışlar.
Sanchez araya girdi. Aye. Guluk.
Sane burada hata yapma. Canını yerim bak, takımı yorarsın.
Oscar Guluk. Abdül. Mika Godts.
Hadi be Singo.
Wijndal indirme. Stalo.
Bu gelen taraftar sesi kesinlikle bizim taraftarın sesi.
Klaassen.
Çıldırıyor orada.
17 yaşındaki Kongo asıllı Belçikalı topu verdi Wijndal'a.
Helal olsun size be.
Abdülkerim.
Uğurcan'ın ayağı temiz değil anasını satayım.
Abdülkerim de
Hadi lan alın artık şu topu ya.
Wijndal.
2 dakikadır top Ajax'ta, vermedi topu.
Wijndal yerden Oscar Guluk. Onun pası.
Dakika 33 oldu.
Ceza alanımızda Mika Godts ortaya çevirdi.
Bırakma.
Sarayı geçti. Klaassen. Mokio. Mokio Uğurcan. İki hamle.
Oh Uğurcan yakaladı sonunda ya.
Uğurcan.
Ulan Şalay.
Mokio. Ortaya.
Lan! Bırakma!
Gay. Ajax tehlikeli geldi. Gay orta direkt Uğurcan.
Oy!
Uğurcan çıkardı Abdül.
Son 5-6 dakikadır Ajax oynuyor arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz gereken bir takım.
Oscar Guluk. Top dışarı gitti. Oscar Guluk.
Oy! Adamlar orta açıyor. Bizim Sane orta açmıyor.
Top ağlara gidiyor.
Şalay orta açmıyor. Tehlikeli olamıyoruz ki.
Burada Oscar Guluk ayak dışı pasla çıkarmıştı topu.
Uğurcan iyi çıkarmış.
Düşürüyor Şalay, sarı kart.
Kart. Helal olsun. İkinci kartlar oldu.
38. Gay sarı kart gördü. Yuri Bas.
Singo da adamın boynuna tutmuş yere yapıştırmış ya. Ayarsız. Dışarıda sakin.
Osimhen yerde.
Sağda sahanın sert çocuğu.
Şutalo. Şalay de prese gidiyor.
Wilfried Singo.
Gay. Orta sahada Sané'ye gönderdi Gay. İsabetsiz pas, top bizde.
Haydi Sane.
Leroy Sané.
Işık hızını göster.
Sané. Dribbling halinde. Gay bir çalım denedi.
Hadi lan öldürme topu.
Geriye. Kontrol Jakobs. Burada
Eliyle kontrol ediyor lan.
sarı kart.
Onların yedek kulübesinde hocanın teknik direktörün yardımcısına da kart çıktı.
Marcel Kaiser.
Hadi be. İlk yarı bitmeden bir gol atalım be.
Ay.
Offside ya, offside ya.
Bayrağını kaldırdı Leroy Sané için.
Sane ne diye bekliyorsun offside'da? Etkisiz eleman ya.
Bas. Reger'den top aldı.
Basın lan, son 1 dakika 15 dakika dinleneceksin zaten ya.
Yuri Bas.
Bas. İlk yarı 0-0 arkadaşlar.
Ajax 0, Galatasaray 0 ilk yarı skoru.
İnşallah ikinci yarıda galibiyet golü gelir.
UEFA Champions League resmi sponsoru Mastercard.
Bugün bizim günümüz olsun inşallah. İkinci yarı başladı. Şu ihtiyar kaleciyi geçelim artık arkadaşlar.
Weghorst'un baskısı Sané.
Gerçekten kaleci çok iyi işler yaptı ilk yarıda.
Singo yerde faul.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Weghorst.
Sara çıktı. Barış girdi arkadaşlar oyuna. Sane'yi herhalde 10 numaraya çekti.
Abdülkerim. Abdülkerim'den pas. Şutalo.
İnşallah Sara'nın çıkması bize sıkıntı yaşatmaz.
Şalayi. Şutalo. Bok.
Barış yeni girdin lan. Bas, sadece ikinci yarı oynayacaksın.
Pas ver.
Bas, nefesin kesilene kadar bas.
Barış Alper'in presi. Pas ver. Top istiyor Reger.
Bugün anlamadım ama rakibi ısıramıyoruz. Yunus'un yokluğu mu anlamadım. Varsa anlayan yorumlara yazsın arkadaşlar, size zahmet.
Şutalo. Şutalo.
Oğlum bassanıza, pas yaptırmayın be.
Gay.
Burası Şampiyonlar Ligi, galibiyete geldik.
Şutalo yeniden. De prese geldi. Osimhen presi başlattı.
Bak Barış koşmuyorsun, yemin ediyorum ıslığı hak ediyorsun ha.
Şutalo. Mokio. Lemina da geldi. Mokio da. Pas ver Şanlı.
Hepsi kalecinin kucağına ya.
Pas ver.
Bütün ortalar kalecinin kucağına.
Havertz. Şalay döndü.
Vur lan!
Verden Osimhen yerde, Osimhen gözler maçın hakeminde offside.
Vur be! Ah ulan ah.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor, offside.
Offside.
Şalay
Dakika 52.
karşılaşmanın hakemi ve Emre serbest vuruş kullanıldı.
Osimhen gitti, kaleciyi tebrik etti. Hadi be, bir gol olsun be, sevindir bizi be. Biz iyi oynuyoruz ama rakip de çok iyi oynuyor.
Çizgide yardımcı bayrağını kaldırdı. Osimhen oradan prese gelmişti.
Barış bu maç oyna. Vallahi bak zor tutuyorum kendimi.
Şimdi Klaassen, Mokio.
Sen adam gibi oyna lan.
Mokio, Weghorst. Korner.
Köşe vuruşu kullanacak Ajax.
Kurban oldum Allah'ım.
Godts az önce Davinson Sanchez'le bu mücadelede
Köşe vuruşunu Ajax kullanacak. Dakika 54 oynanıyor. Rahat bir kafa vurdu ama kötü vurdu.
pas verdi.
Şalay hepsini kalecinin kucağına atmaz be. Atma be. Orta aç dedik, hepsini kalecinin kucağına atıyor ya. Hiç mi ayak olmaz bir insanda?
Bitmek üzere 0-0'lık eşitlik var. Sol kanada Reger orta.
Bırakma.
Endrek serbest vuruşu kullanacağız.
Çok tehlikeli geldiler.
Şut açısı vermedi ona.
Saat 12.30'a geliyor be. 12.30.
Ardından bu pas offside.
Yenelim şunları be. Bu saatte ayaktayız.
Uğurcan.
Sabah 6'da işe gidiyoruz ama ayaktayız Galatasaray için.
Uzun mesafe. Uzun mesafeli sol kanada.
Barış var ya yine ıslık istiyor, yemin ediyorum. Koşmuyor adam lan.
Singo karşılıyor.
O transfer teklifinden sonra koşmadı, bir de oynamadı.
Mika Godts.
Topları da rakibe bırakıyor Barış artık ya.
Jakobs topa yakın. Jakobs orta. Osimhen.
İşte bu! Offside yok! Geldi Osimhen! Geldi, geldi, gol geldi be. Mutluyuz, çok mutluyuz. Oğlana Sané yaptı, yaptı, durdu, durdu.
Gol Osimhen.
Turnayı gözünden vurdu.
Ajax deplasmanında 1-0 öndeyiz.
Leroy Sané. İşte bu be, işte bu.
Osimhen.
Beynimden aşağı kaynar sular dökülüyor ya, yemin ediyorum.
Sane asisti yapıyor. Osimhen olması gerektiği yerde.
Allah'ım şimdi gol yemeyelim. Yine Lemina. Bak dedim, orta sahada ısıracak adam lazım.
İşte Lemina.
Bize Lemina lazım.
Mario Lemina.
Lemina. Orta alanda bastı, etti, mücadele etti.
Sane. Singo indirme. Sane orta.
Sané'ye bıraktı. Sané ortasını açtı.
Osimhen.
Osimhen inşallah pozisyonda çok güzel kafayı vurdu.
Yuri Boas orada. Osimhen kafa. Top ağlara gitti.
Bakayım offside offside yoktur inşallah. Çok güzel bir gol.
Victor Osimhen.
Geriden geliyor ama.
Üst üste 8 Avrupa maçında da gol.
Geriden çıkıyor, öyle görüyorum. Bayağı bir geriden geldi.
Victor Osimhen.
Kaleciden önce kafayı uzattı, vurdu. Harikasın be. Çok mutluyuz. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Size zahmet.
Okan Buruk'un sevinci.
Bu güzel maç için, Avrupa için, ülkemiz için bir like'ınızı bırakın.
İşte Osimhen. Bekliyoruz, inceleniyor pozisyon.
İnceleniyor. İnşallah bir şey yoktur. Temiz olsun golümüz be. İhtiyacımız var buna.
Hakem kenara doğru.
Golü mü izleyecek? VAR'a mı gidiyor? Ne oluyor?
Kenarda John Heitinga
Yine Ajax kulübesinde bir şeyler mi oluyor anlamadım.
birini yanına çağırıyor Ajax'tan.
Biri daha geldi yanına. Ajax'ın hocası da kartı gördü.
Gitti kenara Bastian sarı kartı Heitinga'ya çıkardı.
Şımarmayın, akıllı olun. Burası Galatasaray. Deplasman olabilir ama saha bizimdir artık. Galibiyet için geldik.
Amsterdam söz Galatasaray taraftarında Amsterdam'da.
Dakika 61 oynanıyor. Allah'ım sen nasip et. Şimdi açılma sırası sizde. Oynama sırası sizde.
Bir
Bırakmıyoruz. Çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Bir tane daha atıp rahatlamamız gerekiyor.
serbest vuruşu kullanacak Ajax. 1-0 öndeyiz deplasmanda. Sane tek kişilik baraj.
Deplasmanda adamlara deplasmanı yaşatıyorduk. İnşallah bozulmaz bu takım.
İşaret geldi şimdi. Orta uzak bölge Uğurcan çok rahat Uğurcan.
Oy Uğurcan.
Lemina da yerde. Maçın hakemi de serbest vuruş işaret etti.
Barış ileride bas bak. Yemin ediyorum.
Uğurcan serbest vuruş, 4 gol.
3 maçta 4 golü var Victor Osimhen'in.
8 maçtır üst üste gol atıyor.
Kral ya.
Avrupa'da Victor Osimhen.
Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olacak adam.
Ve ikinci yarıda Galatasaray'ın yıldızı Victor Osimhen.
Vallahi dakika 60'ta Osimhen yaşlı ihtiyar kaleciyi geçmeyi başardı.
Barış Alper döndü, Gay'i geçti.
Gerçekten mutluyuz. Barış helal lan.
Barış Alper elle müdahale beklentisi penaltı bekliyoruz.
Elle müdahale. Penaltı bekliyoruz.
Penaltı bekliyoruz. Osimhen elle müdahale için hakeme itiraz ediyor. Oyun devam etti.
Durunca bakalım inşallah kontrol eder.
Oyun devam etti. Götz topu aldı. Maçın hakemi döndü.
Hadi be Allah'ım.
Yardımcı hakem Deli Delajoy Lemina.
Hadi be Lemina. Orada bile Lemina.
Maçın hakemi oyunu durdurdu. Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Şimdi durdurdu. Hadi be.
Bekleyin dedi.
Hadi be. Penaltı olsun be.
Potansiyel penaltı için bekliyor.
Allah'ım. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Olsun be.
Maçın hakemi
Oy, eline çarpmış. Kesinlikle penaltı. Vallahi. Hadi be. Çok net, çok.
burada monitöre gidiyor şimdi.
Her şey görülüyor. El var.
Monitöre gidiyor karşılaşmanın. Yuri Delajo inceleme önerisi.
El, el. Her şey görünüyor. Fazla uzatmadı.
Döndü.
Geldi. Orta noktayı gösterdi.
Penaltı. Penaltı.
Artistlik yapıyordunuz. Hadi be. Gol olsun be.
Amsterdam'da Galatasaray penaltı kazanıyor.
Allah'ım sen büyüksün. Gol olsun be.
Barış Alper harika geçti.
Gol olsun.
Yuri Bas elle müdahale, karar penaltı.
Barış durdu durdu, turnayı gözünden vurdu. Sane gibi o da. Osimhen gördü pozisyonu. El var dedi.
Osimhen gidiyor şimdi. Elde çizgide kalan, iki elini yana açan ama çizgi topu bıraktı.
Allah'ım sen büyüksün, gol olsun. Ama kalecileri çok tecrübeli.
İlk yarıda pas ver başarılıydı.
Çok dikkat etmemiz gereken.
İkinci yarıda Osimhen gol attı.
Golü atalım be.
Şimdi penaltı.
Haydi Allah'ım sen büyüksün Allah'ım sen büyüksün.
Victor Osimhen.
Gol gelsin be. Hadi be.
Victor Osimhen ve pas ver.
Sevinçliyiz, bekliyoruz.
Osimhen
İşte bu be. Gol geldi.
gol!
Gecenin bu saatinde yazdık.
Victor Osimhen!
Tarih yazıyoruz. 4'te 3 yapacağız inşallah.
2-0.
Allah'ım sen büyüksün.
Galatasaray Ajax deplasmanında farkı 2'ye çıkarıyor.
Çok iyi, çok iyi. Osimhen ikinci golünü, Galatasaray'ın ikinci golünü, kendi ikinci golünü attı.
Victor Osimhen.
Çok mutluyuz be. Victor Osimhen. Barış'ın burada büyük bir emeği var arkadaşlar.
İşte Osimhen. Maskeyi düzeltti.
Yedek başlamasının nedeni buydu işte.
Görüş açısı.
Hırçın olsun diye, saldırsın diye.
Pas ver kalesinde ilk yarıda devleşmişti.
Barış'ımız gerçekten harika ama Barış eski Barış değil, eski haline dönmesi gerekiyor.
İkinci yarıda Osimhen
O Barış'ı özledik.
attı golü. Koştu taraftarımıza Victor Osimhen.
Ligin başındaki Barış'ı özledik. Victor Osimhen maskesini düzeltiyor.
İşte çocukları sevindiriyor Victor Osimhen.
Penaltısını kullandı. Golü attı. Taraftarımıza öpücüğünü gönderiyor. Çok iyiyiz be.
7'den 70'e Galatasaray taraftarı ayakta.
Harika. 2-0 ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Rakibimiz çok güçlü arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ajax bu, Ajax.
Victor Osimhen.
Geçen sene 2-1 yendiler bizi. Ama bu sene o sene değil işte. Bu sene Şampiyonlar Ligi hedeflerimiz belli.
Stalo.
İnşallah Lookman ve Augusta var ya, o transferleri de yaparız.
Deplasmanda Ajax karşısında farkı ikiye çıkarıyoruz.
Çok iyi olur bizim takım için be. Yemin ediyorum onlar da gelirse bir de sol stoper alırsak bu takıma yapıştırırız.
59-66 Osimhen.
Bu hikayede biz de varız deriz.
Klasen.
Bu filmde biz de varız deriz.
Stalo. Jakobs'a.
Osimhen'e hat-trick yaptırın be.
Jakobs'tan sol kanada.
Hak ediyor bu adam.
Osimhen. Victor Osimhen. Alders.
Daha bizim Icardi'miz var lan. Icardi'miz ya. Bence 75'ten sonra hani o dakikalarda Şalayeni çıkıp Icardi girerse o da olabilir yani bize.
Galatasaray taraftarı Rams Park'ın ruhunu getirdi demiştik Amsterdam'a. Şu anda o ruh Uğurcan çıktı. Uğurcan aman Götz vurdu ve topu dışarı gönderdi Mika Götz.
Lan! Oy! Uğurcan kaleyi boş bıraktı ya. Allah cezanı ya.
Uğurcan boşa çıktı.
Allah'tan atamadı.
Götz vurdu, top dışarı.
Ulan Uğurcan dikkat et. Dakika 70 adamlara o şeyi vermeyelim yani.
İşte az önce bu pas savunma arkasına, ardından Uğurcan topa dokunamadı.
Moral motivasyonu vermeyelim. Çok tehlikeli geldiler be.
Götz'ün önünde kaldı top.
Uğurcan zaten kontrolün yok.
Götz vurdu, top dışarı. Ajax'ta
Bu Kunnek valla bize gol atmıştı geçen sene. X James var ya geçen sene. Fındık kurdu.
Unida oyunda.
O atmıştı bize geçen sene lan golü. Dikkat edelim. Götz çıktı, Götz. Götz.
Abdülkerim,
O kadar konuştunuz. İşte Galatasaray bu. Hani önemli oyuncu yoktu. Oşi var, Osimhen.
Uğurcan,
Böyle artistlik yapmayayım da maç bitsin.
Sane, Osimhen,
Ondan sonra bütün artistliğimi maç sonuna saklayacağım arkadaşlar.
Stalo,
Hadi be, dikkat edelim be. Fazla bağırmak da istemiyorum. Bina var arkadaşlar. İnsanlar var, yatıyordur. Benim ses direkt gidiyordur. İlk defa kaç sezondur ilk defa böyle sağlam bir takımımız oldu.
Alders,
Bence bu takıma artık bir Lookman çekilmeli arkadaşlar.
Miskin, Torreira, Lemina. Lemina solda Barış Alper.
Lookman, Augusta ve bir de sol stoper çekersek bu güzel takıma Şampiyonlar Ligi'ni yani final bile oynayabiliriz.
Barış Alper topu aldı şimdi. Barış Alper. Jakobs.
Öyle bir takım oluşturduk diye düşünüyorum.
Barış Alper. Rakibini Singo sürüyor. Şimdi pas Sané'ye.
Singo bu kadar güzel oynama anasını satayım.
Leroy Sané çalım.
Seni bize bırakmazlar yoksa.
Leroy Sané sekti. Barış Alper vurdu. Döndü, elle müdahale.
El var!
Penaltı. Penaltı.
Allah! <laughs> Neler oluyor?
Penaltı.
Bir penaltı daha.
76 bir penaltı daha.
Avrupa'da hakemle kazanıyor diyenlere gelsin lan bu.
Alders. Kritik müdahale. Barış Alper hakeme döndü.
Hakemle kazanıyor diyenlere gelsin.
Maçın hakemi penaltı noktasını işaret etti.
Valla hakemle kazanıyor diyenlere gelsin. Galatasaray oynuyor. Ceza alanı içinde adamların ya oynayacak durumu yok. Mecbur yaptırıyorlar.
76. dakika.
Elleriyle yakalamaya çalışıyor.
Osimhen, Sané ise topu, işte pozisyon.
Oy.
Elle müdahale.
Hadi be, gol olsun be. 3-0 yapalım be.
Penaltı.
Ajax'ı sahasında deplasmanı yaşatıyoruz dedim lan.
Yanlış görmediysem Osimhen de Osimhen'i bıraktı yerden topu.
Siz kendiniz görüyorsunuz. Gerçekten harika oynamadık mı ya?
Eğer yanlış görmediysem bir taraftan penaltının incelenmesi için ekrana bakıyorum.
Valla çok muhteşem oynadık. Bu takım Okan Buruk her şeyi hak ediyor.
Bir taraftan sahaya bakıyorum.
Şu an inceleniyor ama inşallah penaltıyı verdi mi?
Ama böyle bir enstantane vardı. Penaltı kararı.
Penaltıyı verdi herhalde. Tamam.
Osimhen.
Osimhen hat-trick. Hadi be Osimhen, at bunu da be.
Osimhen geliyor. Asfer.
Hadi be Osimhen hat-trick be.
İşte bu kare.
Allah'ım hadi be. Vallahi çok sevineceğim be.
Osimhen hat-trick için geliyor.
Osimhen için. Gol olsun be.
Victor Osimhen. Osimhen. Osimhen.
İşte bu be. İşte bu. İşte bu.
Victor Osimhen.
Bu lan bu.
Topu alıyor. Victor Osimhen.
Harikayız. 3 oldu 3.
Gece onun gecesi.
Bu gece ikinci yarı açıldık.
Gece Galatasaray'ın gecesi.
İhtiyarı avladık ikinci yarı.
Victor Osimhen.
Gerçekten çok güzel oynadık be.
Bu akşam Galatasaray'ın akşamı.
Bu hafta bizim haftamız. Bu hafta Türklerin haftası olsun.
Bu akşam Victor Osimhen'in ve arkadaşlarının akşamı.
Galatasaray kazansın, Fenerbahçe kazansın, Samsunspor kazansın arkadaşlar. Ülkemizin puana ihtiyacı var.
Ne kadar güzel bir duygu bu.
Gerçekten tek yürek olmanın zamanı.
Hat-trick Victor Osimhen. Victor Osimhen hat-trick.
Sizden ricam Türkler için, ülkemiz için hain olmayalım. Burada herkes yani Türkiye için mücadele eden takımı tutmak zorunda.
Amsterdam'da Galatasaray Show. Şampiyonlar Ligi topu Osimhen'in ellerinde.
Tutalım, destek olalım. Ah ulan be, çok mutluyuz.
McConnell Mathieu'nun yerine oyuna girecek.
Taraftarları yıkıldı. Bizim taraftarlar coştu. Bu gece iyi ki uykusuz kaldım diyorum.
McConnell oyuna girecek şimdi. Victor Osimhen.
Uykusuz kaldık. Bizim gecemiz, çok mutluyuz. İnşallah 4-5 de olur be.
Klaassen.
Avrupa Fatihi Galatasaray.
Kai.
Penaltıyı yine Barış yaptırdı. Onun altını çizeyim. Barış'ın hakkını verelim bu maçta.
Şutalo. Osimhen'in presi var. Yuri Vaz.
Maç sonunda da bir üçlüyü hak etti Barış diye düşünüyorum.
Adels. Adels'ten Şutalo'ya.
Ne oldu lan Jim? Artistlik yapıyordun, seviniyordun geçen sene. Bu sene de sevinsene lan, kendi sahanda.
Uğurcan.
Eziyoruz işte.
Davinson Sanchez. Barış Alper'e. Barış Alper şimdi.
Ah ulan be Barış, hadi lan yürü.
Barış Alper de topu vuruş. Şutalo yerde.
Faulü yaptık ya. Ulan Barış, Osi'ye aç ortanı be. 4-5 yapsın bu adam, oynuyor, hak ediyor.
Barış Alper topla giderken topun yönünü Icardi hazırlık yapıyor.
Gol atmayı hak ediyor. Icardi giriyor be. Ben 75 demiştim ama 80'de giriyor.
Victor Osimhen. Bu gol. Ardından penaltı.
Bizim taraftarın sesini duyuyorsunuz değil mi? Osimhen çıkarken o Osimhen diyor. Sahayı Osimhen diye bas bas bağırdık.
Sessiz kaldım çünkü Amsterdam'da Johan Cruyff Arena'da Galatasaray taraftarının o Victor Osimhen sesleri size kadar geldi belki de.
Osimhen tezahüratları. Icardi girdi, Osimhen çıktı. Hadi bakın. Icardi de atarsa iki tane. Bir tane atsın yine mutlu olurum.
Hadi lan.
Sanchez, Sanchez, Stalo.
Konuşulacak çok şey var ama video çok uzun oluyor arkadaşlar o zaman.
Uğurcan,
Susmayacağımız bir maç. Her saniyesi baskı yaptık. Her saniye çok güzel oynadık.
Uğurcan,
Her dakika aksiyon var.
Torreira.
Weghorst da koşmayı bıraktı artık. Ben bu takımla baş edemiyorum dedi.
Motta'nın ikinci golden sonra bir verisi daha vardı.
Vazgeçti o da.
Osimhen Galatasaray forması.
Icardi şimdi diyor ben girdim, oyun bitti zaten.
Klaassen,
Takım baskı yapmayı bıraktı.
Stalo,
Ben tek başıma forvette ne yapacağım? İnşallah Icardi atar be.
Kay,
Çok rahatız artık.
Şalay.
Dakika 83.
Galatasaray taraftarının sesi geliyor mu bilmiyorum.
Hazırlık pasları yapıyoruz.
Onların şovuna bakıyorum.
Ben size dedim ama defans çok sağlam oldu.
Tribünde Amsterdam'da
Singo. Bu takımda bir de 10 numara eksik ya.
McConnell ceza alanı. Bir çalım denedi ortaya.
Yemeyelim arkadaşlar.
Jakobs, Barış Alper,
Barış hadi lan.
Klaassen.
Övdük övdük de gömmeyelim bir de. Icardi kaybetme oğlum.
Gidemedi Singo.
Kart geliyor.
Singo, McConnell
Singo çok iyi baskı yapıyor ya. Bu adamı bırakmazlar bize bu sene.
sakatlandı. Singo,
Liverpool maçında bile bütün en iyi oyuncularını, milyon euroluk oyuncularını hepsinin önünü kesti. Hepsinin nefesini kesti.
McConnell sarı kart.
Öyle bir Singo.
Dakika 85.
Yani düşünün, ileride Dinamo'muz Osimhen, orta sahada Dinamo'muz Lemina, geride Dinamo'muz Singo.
İşte pozisyon.
Atletik, hızlı, çalım, her şey var.
Jakobs oyundan çıkıyor. Galatasaray'da çıkıyor.
Ajax taraftarı sahayı terk ediyor. Neden? Çünkü Galatasaray 3 tane attı.
Ajax taraftarını maç bitmeden tribünden evine gönderen Galatasaray'ın performansı bu.
Sanki kendi evimizde oynuyoruz. Sadece bizim taraftar kalıyor. Tribünler boşalıyor. İşte Galatasaray'ın büyüklüğü. Manşetlerde Galatasaray.
Ajax'ın
Koca Ajax bir isabetli şutla oynuyor.
Anders top dışarı gitti az önce.
Düşürün ya. Öve öve bitiremedikleri Ajax.
88.
Gerçekten
Singo.
kusursuz bir performans gösterdik. Gerçekten bu maç çok harika oynadık.
Weghorst. Gay.
Bütün oyuncular çok iyiydi.
Gay.
Son 5 dakika artık. Bitiyor maç.
Yılmaz.
Onlar da umudunu kesti.
Tribünün yarısından fazlası boşaldı.
Tribünlerin yarısından fazlası çıktı.
Amsterdam'da Ajax taraftarı evine gidiyor.
Ajax taraftarı takımını terk etti.
Galatasaray taraftarı maçın bitmesi. Leroy Sané.
Hadi be Sané.
Leroy Sané, Barış Alper. Çekti Barış Alper.
Barış hadi.
Barış Alper geriye.
Canlan be.
Fisçim top bekliyor.
Şu cimi attırmayın da.
Şimdi pas. Ve gol Eren.
Oy. Helal lan Eren.
Eren'in golü.
Helal lan Eren.
90+2. Icardi.
Hadi be Icardi be. Ah ulan ha, direkt döndü ya.
Mauro Icardi.
Ah ulan Icardi ya. İstiyordum be.
Çaprazdan vurdu topa.
Senden istiyordum be.
Direkten döndü top. Abdülkerim.
Hadi be son dakika.
Uğurcan. Ajax'ın deplasmanda yenen ilk Türk takımı.
Maç bitti be. Sonunda işte istediğimiz her şey istediğimiz gibi oldu.
Ajax 0, Galatasaray 3.
Çok mutluyuz be. Helal olsun Galatasaray'ımıza.
UEFA Champions League resmi sponsoru Mastercard.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.